Yeryüzünde bir tek Müslüman kalmayıncaya kadar onlar sizinle savaşı sürdürecekler. İşte görüyoruz. Bir türlü Müslüman kanına doymuyorlar. Son 50 yılda döktükleri Müslüman kanının haddini hesabını bile bilmek mümkün değil. Son 50 yılda öldürdükleri Müslüman sayısını bilmek bile mümkün değil. Müslümanlar onlardan birkaç tanesini hakladığı zaman da kıyameti koparıyorlar. Vay bu Müslümanlar terörist, bak adam öldürüyorlar. Ya siz öldürüyorsunuz. Binlerce Müslümanı şehit ediyorsunuz. Yani sizin kanınız değerli de Müslümanların kanı değersiz mi? İşte görüyoruz. Bakın, İslam'ın farkında bile olmayan, atalarından intikal etmiş bir takım gelenekleri din diye sürdüren, adı Ahmet Mehmet ama kafası laik ve demokrat nice insanların varlığına bile kafirlerin tahammülü yoktur. Adı Ahmet Mehmet diye Müslüman ismi taşıyorlar diye onları bile öldürmeden yana bir kavganın içinde işte kafirler. Niye? Çünkü kafirler şunu kesinlikle biliyorlar ki yeryüzünde Müslümanın varlığı küfrün varlığına engeldir.